Efendim herkese selamlar. Bugün Bodrum Torba'dan çok güzel müstakil bir ev tanıtımını yapacağız size. Denize yaklaşık iki yüz elli üç yüz metre yürüme mesafesinde olan evimiz tam müstakil, özel havuzlu, beş yüz metrekare arsa içerisinde yüz kırk metrekare net, dört artı bir bir villada diyebiliriz. Dubleks meskende diyebiliriz. Hadi gelin hep birlikte evimizi gezelim. Efendim evimizin ana girişi buradan, bahçeden yapılıyor. Ee, düz ayak giriş, merdivensiz. Giriş katta anlatıyorum size. Bir yatak odası var. Ee, hani her zaman söylüyoruz, Bodrum için çok önemli. Misafirleriniz geldiğinde ya da yardımcınız olduğunda bu odada kalabilir. Büyük bir salon karşılıyor bizi. Açık mutfak, klasik Bodrum evlerinden. Yerler seramik, söylediğimiz gibi yerden ısıtma mevcut. Klima hatları döşenmiş vaziyette.
Evet, çok geniş bir salon ve mutfak, açık plan bir mutfak. Gördüğünüz gibi. Bu katta bir yatak odası, bir de banyo var. Şimdi banyomuzu geziyoruz. Banyomuz da oldukça geniş. Üst katta da üç yatak odası var efendim. Toplamda dört yatak odası demiştik. Şimdi onları gezeceğiz. Evet efendim, şimdi üst kattayız. Üç tane yatak odası demiştik. Bu ebeveyn oda, yatak odası. Ebeveyn banyomuz da mevcut. Şimdi odamızın genişliğini görüyorsunuz. Ee, odadan havuz manzarası. Söylediğimiz gibi klimaların hatları döşenmiş. Şimdi ebeveyn banyomuzu gezdireceğiz. Efendim üst, evimizin üst katında ikinci üç oda var demiştik. Şimdi bu ikinci banyomuz. Yani evde toplam üç banyo var. dört yatak odası. Banyonun birisi ebeveyn, görmüş olduğunuz ortak kullanılan ve şimdi diğer yatak odalarını görüyoruz. Odaların hepsi geniş, yatak, dolap sığacak şekilde dizayn edilmiş. Önleri açık, ferah, denize iki yüz elli üç yüz metre mesafede şahane evler. Evet, şimdi de evimizin son odasını geziyoruz. Yani dördüncü odamız. Ee, tam müstakile torbada, Bodrum torbada. Çok kullanışlı, özel havuzlu, beş yüz metrekare arsa içerisinde. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bodrum Yener Emlak YouTube kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Evle alakalı, bölgeyle alakalı ya da Bodrum'la alakalı herhangi bir sorunuz olursa e, telefonlarımız çok sık geçiyor ekranlardan. Lütfen aramayı ihmal etmeyin. Gönül rahatlığıyla arayabilirsiniz. Bodrum'dan sevgiler.